Diğer doktorlar ameliyat riskli dediler. Alamayız, yapamayız dediler. Hiçbir yerde olmaz, yapamaz dediler. Yapamazsınız. Sonra ben ağlayarak döndüm. Yavaş yavaş büyümeye başladım. Biz de yine peşindeyiz yani. Hep M R çektiriyoruz, film çektiriyoruz. O büyüyor karnımdaki. Yani düz konu şey, hani kilo alıyoruz. Sonra da çocuklar aradılar internetten. Bu Mehmet Hoca'yı gördüler hocamız. Yaparız hemen dedi.
Ayşegül Hanım tarafımıza karında şişlik şikayetiyle başvurdu. Yaptığımız değerlendirmeler ve görüntülemeleri incelediğimizde Ayşegül Hanım'ın yaklaşık yirmi altı santimlik böbreğin iyi huylu olmasına rağmen tehlikeli bir kitlesi olan anjiyomiyolipom tanısını koyduk. Böbreğin anjiyomiyolipomları genel itibariyle büyümekle beraber en ufak bir travmada kanamayla hayat kaybına neden olmaktadır.
Hiçbir yerde al alamaz dediler. Alamazsınız dedi, yaptıramazsınız dediler. E, Mehmet Bey alırım dedi. Kurtulduk, kurtardı Mehmet Bey. Eli de hafif herhalde çabucak yaptı yani.
Hastamız birçok eğitim araştırma hastanesine başvurmuş fakat cerrahi olarak riskli olduğu için ameliyat edilememişti. Biz hastamızı muayene ettik, tomografilerini değerlendirdik ve kendisini ameliyat edebileceğimizi ifade ettik. Ameliyatımız yaklaşık olarak bir buçuk saat sürdü. Teyzemizin kitlesi yaklaşık olarak ameliyattan sonra yapılan ölçümlerde otuz iki santimlik bir kitle olarak, büyük bir kitle olarak ölçtük kendisini. Yaklaşık olarak yirmi kilo ağırlığındaydı ve teyzemiz ameliyattan sonra hemen ikinci gün evine taburcu olarak gönderdik ve ameliyattan sonra hastamızın daha öncesinde olan yürüme problemleri kitlenin basısının kalkmasıyla beraber normale döndü ve hastamız hayatını normal bir şekilde idame ettirmekteydi.
Kendisi açısından çok büyük bir problem olmadığını ameliyatın yapabileceğini, kısa zamanda yapacağını söyledi. Biz de kendisine inandık ve güvendik. iki üç gün sonra da annem ameliyata girdi. Çok da başarılı bir ameliyattı. Çok şükür atlattık ameliyatı. Ameliyatın ilk birinci saatinde aşağıya tabii bir haber almak açısından ameliyathanenin kapısına indim. İndiğimde bir hemşire görüşmek istedim. İşte hastamın durumunu, nasıl ameliyat geçtiğini sorduğumda gayet iyi dedi. Hatta şöyle bir şey oldu. Annemde kitle vardı ya, hani o hasta büyük bir ha evet o topu çıkarttılar demesi müthiş bir şeydi. Yani biz de o topu çıkarttılar demek benim için çok büyük bir şeydi. Odaya çıktı. Hiç annemde bir ağrı, sızı, sancı, ahlama, bahlama hiçbir şey olmadı. Çok da güzel bakıldık hastanede. Allah razı olsun. Doktorumuz da çok iyiydi. Annem şimdi tek başına evinde yaşayabilecek durumda. Gayet de sağlıklı.